Bugün yani bir şeyler yapacağız işte. Bugün para kazanmaya çalışacağız. Yani bir şey seviye atlamaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki diğer videomu izlemediyseniz izleyin. Abone olup like etmeyi de unutmayın. Diğer videomu izlediyseniz ve gördüyseniz orada 3. seviyeydim. Bu sefer 5. seviye, hatta kaçıncı seviyeye geçebiliyorsam geçmeye çalışacağım. Paramı da arttırmaya. İlk önce paramı nasıl arttırabilirim? Oyun oynayalım. Diğer videoda robottan da oynayacağım bu sefer. Şu iyi para kazandırıyor. Şu kısmı yapacağım. Umarım sesim de duyuluyordur tabi. Şayet ablam umarım duyuluyordur. Hiç kimse girmedi. Canavarı gördüğünüz gibi böyle. Şunlar vücudu küçükten vücudu olması lazım. İki tane var. Hızlı koşu. Hızlı koşuya gerek yok. Hemen gidiyoruz. Kitaplar bulalım. Bir an canavar sandım. 2 dakikada, 2 dakikada, hatta 2 dakika bile olmadı. Çok yakınmış. Yerleştirelim.
Ama oyundan çıkamıyorum.
Çıktım ya. Tamam. Biz bu konuya dağılmayalım şu an diyecektim de bu ne? İçinden geçiyoruz her şey. Oha, bu ne? Kocaman. Şey bile görünmüyor ucu. Ne de oha. Nereden geliyor? Sakın ölme. Aman.
Oraya gidemiyor mu?
Giremiyor. Girebilse neden giremiyor? Oha, bismillah.
Kardeşim bir şey sorabilir miyim?
Ne? Oha, bu ne?
Ben arkadaşlar yani benim de kanalıma PKXD olarak girebilirsiniz.
Oha.
PKXD TV.
Oh! Ama giremiyordu.
Yani ben başkasının telefonundan şey yapacağım. Çekeceğim kameradan. Ona bir şey demezseniz Çünkü telefonuma inmiyor.
Nasıl yani?
İnse de çıkılmıyor, zor çıkıyor. Yani telefonum kasıyor o yüzden.
Yani annenin telefonundan yapıyorsun. Tamam arkadaşlar, dediğini bizim dediğimizi yaparsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Biz de sizin için daha güzel videolar çekeceğiz. Aynen. Ne olsun? Neyse. Sesim gelmiyorsa var ya çıldıracağım. Aa, okula hiç gitmedik. Diğer videolarda gideceğiz falan demiyorum çünkü okul artık çok özledim. Okul bu açıldı ama şey bir okul yok. Yani pek bekledim. Şey. Nasıl çektiğimi ben bilmiyorum. Bu arada sen konuşurken ben hiç bu ne ya? Bebek gibi. Bebek gibi şeyler. Sen de bebeksin zaten. Öğretmenim mi? Neyse arkadaşlar, ben size bilmiyorum. Uzatmıyorum. Ekranda gördüğünüz yanındaki. Uzatmıyorum. Bence o kafası bebek şey. Bu arada beni eklemek için adım Maya. Numaram 9 9 6 1 7. Yani 96 17.
917.
Ne 900'ü? 9000. 9617. Eğer takip edin, yani şey numaramı takip ederseniz de durdurabilirsiniz. Bayağı bir bekliyoruz. Bence şu ana kadar durdurmuşsunuzdur.
Ben videomda bir numara vermeyi
Dur. Ya ben nereden bileyim 9000? Saçma sapan şeyler.
Saçma sapan.
Arkadaşlar böyle demedim kızmadan.
Neden? Neden?
Söyleme yoksa bana kızarsın.
Hı.
Ama.
Arkadaşlar benim gücü yükledim. Bak.
Durun arkadaşlar. Ama tabii ki arkadaşlara demedim. Neyse ben geliyorum. Posterler de bayağı iyiymiş ha. Bir tane alaka. Okuldaki yeni yerleri göstereyim. Şuraya giriyorum. Burada gördüğünüz gibi maç alanı var. Tabii ki buradan geriden çıkıyor. Çünkü çok büyük bir alan. Bismillah. Adam bir dur ya. Bak burada resim odası. Burada hastane yeri. Bir şey olur diye bize. Burada iksir yeri. Bu iksir yeri çok güzel. Bak mavi birleştiriyorum. Mavi ile bunu birleştiriyorum. Ondan sonra geliyorum şunun içine atıyorum. Ondan sonra bekliyorum. Geliyor. İçiyorum. Ondan sonra cüce oluyorum. Her şeyi deneseniz oluyor ama taş ve taşı birleştirmeye çalışmayın. Taş ve mantarın olması lazım. Bir tane taşın olması ve bir tane mantarın olması lazım. Neyse ben bu birden de çıkayım. Anladığınız gibi.
Ya ben nasıl yapacağım ya?
Arkadaşlar bir durun. Tamam arkadaşlar. Ufak bir sorun oldu. Çakma, çakma, çakma. Çakmasın. Çakma. Arkadaşlar bunun kendine Maya dediğine inanmayın. Bu çakma. Adımı ben rastgele koydum. Onların adını olduğunu da unuttum. Ama şimdi bu karakter... Ne? Hayırdır sana? Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır sana? Ne? Hayırdır?
Buldum Rana.
Tabii ki okuma yazmam var. Sana be?
Bayağıdır konuşmuyorum. Artık okuldan çıkalım. Ne alaka? Neyse. Ben başka ne videosu istiyorsunuz peki? Bu arada benim o kadar param yok. Ben çocuğum. Yani izin vermiyorlar ama hani biraz 12 falan yaşına geldiğimde, 12 falan yaşıma geldiğimde tabii ki yapabilirim size video. Bakın Maya bunun şeyi arkadaşı. Ben en sevdiğim video varsa bana söyleyin. Yapıyoruz artık. Bakalım hayaletler çok olmuyor. Hayal toplama taraflardan da değilim. Biliyorsunuz ki. Bir de karakter falan yapmamı istiyorsanız herkes bana yorumlardan, herkes bana bunu izleyenlerden, herkes bana söylesin. Nasıl? Herkes mesela desin. Saç yanına da 3 tane nokta koysun. Hangi saçı istediğini yazsın. Rengini de yazsın. Ben ona göre bir kombin yapacağım. Ha, saç saç. Benim saçım benim saçım diye kavga etmeyin yapalım. Neyse kaydetmeyeni kaydedelim. Bu arada şu karakterle de oynuyorum bu ara. Neyse arkadaşlar. Şimdi videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz.